Hatay'ın yeni dijital platformu Hatay.com'dan herkese merhabalar. Ben Hüseyin Yıldırım. Hatayspor'un tribününü, derinliğini, gündemini konuşacağımız yeni programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğum her zaman gibi Hatayspor'un sakin gücü ve tribünlerin sevilen ismi Eren Raif Maraşlıoğlu ile beraberiz. Eren abi hoş geldin.
Hoş gördük Hüseyin, merhabalar.
Merhabalar. Ben seni biraz bugün farklı gördüm abi. Bir imaj değişikliği var.
Aynen.
Bu kış gününde radikal bir karar olmuş abi. <laughs> Saçların sebebi nedir acaba?
Abi dolardaki düşüşü fırsat bildim. <laughs> Saç ektirdim kanka.
Saç ektirdin abi.
Aynen. Yok.
Nerede bu ekim oldu abi? <laughs>
Yok ya. Abi dedim değişiklik olsun ya dedik. Saçımız biraz rahatlasın. O yüzden böyle yakışmış ama değil mi?
Güzel, yakışmış, ben çok beğendim.
Ben şöyle bakıyorum güzel duruyor.
Güzel bir imaj olmuş abi. Zaten yakışıklı adamdın.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Abi gündemimiz yoğun.
Evet.
SİVAS mağlubiyeti var, 4-0'lık ağır bir mağlubiyet.
Evet maalesef.
Kupada kazanılan 5-4'lük 2-0 olan bir Eyüp maçı var. Ondan sonra bilet fiyatlarıyla alakalı sıkıntılarımız devam ediyor.
Sanat eserini kaldırmışlar.
Çim Adam heykeli vardı. <laughs> Çok komik bir hikayesi olan Çim Adam heykeli var. Yavaş yavaş istersen bir SİVAS maçından başlayalım.
Olur.
Ağır bir mağlubiyet. Beklenmedik skor mu sence?
Skor olarak öyle ama hani bir önceki programda SİVAS maçının zor olacağını, çünkü adamların 5-6 maçtır, 6 maç herhalde bir galibiyet hasreti vardı.
Evet.
Onlar da o maça biraz motive çıktılar. Hani biz de iyi seviyede olduğumuz için daha yüksek bir motivasyonla oynadılar. Biz de bireysel hatanın fazla olduğu bir gün oldu. Öne geçince üstüne
Ki uzun zamandır da var bireysel hatalar.
evet işte biri bunu değerlendirecekti. Sivas'a kısmet oldu. Kırmızı kartı da görünce maalesef toparlayamadık. Ağır bir mağlubiyet oldu. Ama futbolun içerisinde bunlar var. Oluyor yani. Takımımızın biz yine destekçisiyiz. Düzelecektir. Her takım dönem dönem form düşüklükleri yaşıyor. En az hasarla çıkıp hedefimize Avrupa'ya gitmek için yolumuza devam edeceğiz. Yani takım şu an iyi seviyede. Yine iyi takım.
Takım iyi seviyede ama takım savunmasında ben sıkıntı görüyorum abi. Hani haftalardır Adana Demir maçından bu yana gelen sıkıntılar var.
Antalya maçında da vardı aynı problem.
Evet.
Orada kaçırdılar. Adana Demirspor maçında onlar da kaçırdı.
Eyüp maçında daha iyi oldu.
Evet, Eyüp maçında bayağı zorlandık. Yani 7 numaraları ve 57 numaraları oldukça bizi zorladı.
Yani bir silsile var.
İki tane genç adam, evet.
Genç yetenekler.
İyi bulmuşlar. Yani o çocukların biri Galatasaray altyapısındaydı.
Hı hı.
Diğeri de Pendik altyapısından. İkisi de etkiliydi.
Ama yani olur ya, futbolda bunlar oluyor. Yani bugün çok büyük camialar da form düşüklüğü yaşıyor. Ama desteğimizi, inancımızı devam ettireceğiz.
Ya mutlaka devam ettireceğiz ama hani Hatayspor 2016-2020 seneleri arasında Hatayspor'un ortalama maç galibiyeti 20. Başarıya alışan bir taraftar var. En ufak bir yenilgide artık bir homurdanmalar görüyorum ben. Bu Hatayspor için kötü bir durum bence hani. Çünkü Allah korusun düşüş olduğu zaman desteğin daha az kısıtlanacağını sanıyorum hani abi. Kısıtlı bir destek geleceğini düşünüyorum. Sen nasıl yorumlamak istersin bu durumu?
Türkiye'deki futbol mantalitesi maalesef bu doğrultuda. Takım iyi giderken herkes desteğini son gazla devam ettiriyor ama işler kötü gittiğinde maalesef herkes eleştirir. Nahoş yaklaşımlar olur. Bizde de oluyor maalesef. Ama Hatayspor'un gerçekten ciddi bir grafiği var. Son 4-5 sezondur.
Hı hı.
Devam edecektir. Destek oldukça Ömer Erdoğan, işte Lütfü Başkan'ın da ben ciddi katkıları olduğunu düşünüyorum. Ömer Hoca da şayet takımın başından ayrılmazsa Hatayspor inişli çıkışlı da olsa bu sezonu mutlak surette istediğimiz yerde bitirecektir. Çünkü yani ciddi bir avantajımız var. Yani hem puansal anlamda hem iç sahayı iyi kullanıyoruz.
Evet.
Deplasmandan da puanlar çıkartıyoruz. Yani, evet.
Beklenenin çok üstünde takım. Çok çok üstünde.
Onun için Hatayspor umarım Avrupa hedefini yakalar.
İşte benim üzüldüğüm nokta beklenenin üstünde ama eleştiri var.
Bu eleştiri bitmez. Eleştiri olur yani. Yıpratıcı olmamak lazım. Yani olumlu eleştiri her zaman daha bence daha iyi dönüş sağlıyor. Yani Hatayspor eleştirilecek. Yani şimdi mesela son işte gittik beraber EYÜPSPOR maçında.
Hı hı. Evet.
Yani Emre'ye büyük tepki var. Ama Emre de tabii ki kendini toparlamak durumunda.
Ama
Özel yaşantısına dikkat etmek durumunda.
çünkü Emre büyük hayal kırıklığı yarattı.
Evet.
Ondan dolayı da bana büyük umutlarla geldi takıma.
Evet.
Takımın 10 numarasının bu denli pas hatası yapması doğru değil. Yani iyi değil. Olmaması lazım. Kendine de iyi bakmıyor.
Evet.
Dışarıdan da duyumlar alıyoruz.
Maalesef bunu duyuyoruz. Yani özel hayatıyla ilgili maalesef sıkıntılı bir süreç var herhalde.
Sıkıntıları var.
Umarız kendini toparlar. Çünkü background'ı çok iyi bir adam.
Ya şeyi kaçırdı abi.
Yani Galatasaray'da oynadın.
Tribünün artık ona tahammülü yok gibi.
Evet, şu an görüntü oydu. Yani
Nasıl toparlayacak bilmiyoruz.
kendinin elinde yani bunu kendi yapacak, biz değil.
Ya kredi.
Maçtan çıkarken de mesela tepkileri çok olumlu değildi.
Hı hı.
Ben hoşuma gitmedi. Mesela yani o agresiflik yani evet yani çıkarken tabii ki çıkmak her oyuncuyu üzer.
Eyüp maçından bahsediyoruz. Evet. Hı hı.
Ama bu kadar da yoğun sert bir refleks bu da iyi değil.
Umarız düzeltirler durumu. Yani hep beraber.
Ya şu piyasada düzelmesi lazım.
Tabii ki.
Çünkü malum kur artış sebeplerinden dolayı Hatayspor'un transfer yapması zor gibi gözüküyor.
Hı hı.
Hatta hoca istemiyorum da demişti basın toplantısında daha önce.
Hı hı.
Ama orta sahaya ve defansa net bir transfer lazım gibi.
Evet. Orta sahaya mutlak suretle transfer lazım. Yani yine defansı ben Çanakkale geçilmez moduna sokabiliriz.
Hı hı.
Hani ama orta sahada Mehdi'nin olduğu bölgede Hatayspor problem yaşar. Zaten kadro derinliğimiz yok. Son maç gördük. Yani Kamara oynadı. Verimsiz, çok verimsiz. St. Louis oynadı. Çok verimsiz. Yani
Kafaları başka yerdeydi sanki değil mi abi? O maçın düşük profilli bir maç olmasından dolayı mı takımı küçümsediler acaba hani?
abi ya mutlaka yani Ziraat Kupası maçlarında Ziraat Kupası'nda bütün takımlar bu psikolojiyle oynuyor nedense.
Öyle konsantrasyon eksikliği mi oldu ondan dolayı?
Önemsemiyorlar. Ama yani bizim için benim açımdan açıkçası o maç Avrupa'ya giden en kestirme yol yani.
Hı hı.
Hani oradan gidelim.
Ve eleme usulü şu an.
Gidebiliriz. Evet. Yani şimdi Menemen Spor'la da eşleştik. Yine avantajlı bir kura.
Güzel bir kura. Avantajlı bir kura, evet.
Yani buradan gidelim. Tabii ki ligde çıkabildiğimiz en yüksek basamağa çıkalım. Oradan bize çünkü ekstra gelir de geliyor.
Hı hı.
Ligi ilk altıda bitirdiğin zaman onun bir ekstrası oluyor. Mali açıdan bizi de yani bizim değerimizi yükseltecek bir baş.
Marka değerini yükseltiyor.
Tabii. Ama Türkiye Kupası'na da bence bir ağırlık vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Son 2 senedir şanssızlıklar yaşıyorduk kupada abi. Karacabey'e elendik geçen sene.
Evet.
Ondan önce Siirt'e elendi takım. Siirt miydi?
Evet.
Yanlış hatırlıyorum.
Siirt.
Siirt'e elendi.
Siirt. Hatta şeyde İlhan Hoca'nın gitmesine sebep oldu.
Evet. Ama ondan önce Başakşehir'e elemişti bu takım. Galatasaray'a da elemişti. Hani
Ya işte maç seçiyor abi. Yani insanlar, takımlar maç seçiyor. O zaman da Başakşehir belki bizi önemsemedi. Yani o ters açıdan baktığın zaman hani onlar da bizi çok dikkate almadılar.
ben şu Emre olayına bir kez daha dönmek istiyorum abi.
Tabii.
Ömer Hoca'nın şöyle bir özelliği var. Oyuncuları devşirebiliyor.
Hı hı.
Mesela El Kaabi forvet ortada oynuyordu. Hani adam sol tarafa aldı. Ne bileyim Ribeiro yine kanat oynuyordu. Şu an 8 numara oynuyor. Emre Çolak da 10 numara normalde pozisyonu. Emre Çolak'ı da bir 6 numaraya çeviremez miyiz bu yoklukta ya? Ben bunu bu şartlarda yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Hani Emre Çolak'a mesaj verelim. Çünkü Hatayspor'un ihtiyacı var. Ciddi anlamda ihtiyacı var.
Ben Emre'yi açık konuşayım. İlk geldiği zaman ben sevindim. Niye? Çünkü kumaşı çok iyi olan bir arkadaş. Yani benim beğendiğim bir futbolcu. Yani Galatasaray süreci, Deportivo süreci. Deportivo'da da o sene Deportivo ligden düştü ama ayakta kalan tek adamdı.
Hı hı.
Deportivo'nun ligden düştüğü sene. Direnen tek adam diyebilirim size Deportivo takımında. Çok iyi bir kumaşı var adamın. Ama buraya geldiğinden beri maalesef istediğimiz seviyeye çıkamıyor. Bir de az önce senin belirttiğin gibi yani ciddi bir homurdanma da başladı artık Emre'ye karşı.
Evet.
Yani bir an evvel kendini toparlamasında fayda var. Yani hem kendisi açısından hem Hatayspor'umuz açısından bu kıymetli olur.
Umarım en kısa zamanda Emre toparlarsın. Tribünün sesine kulak verirsin. Abi Hatay'ın gündeminde malum bir çim adam heykeli vardı. Hastane yolundaki kavşakta, stadyumun yanında. Rejide ekrana verebilirse. Şöyle bir <laughs> çim adam heykeli yapmışlar.
Ortadaki çim adam.
Ortadaki çim adam. En sağdaki Hatayspor'un efsane oyuncusu Mehmet Kakil. En solda da Robocop var abi. Şimdi benim aldığım duyumlara göre Mehmet Kakil'in heykelini yapmak istemişler. Çim adam tarzı yapmak istemişler. Daha az maliyet olur diye düşünmüşler sanırım.
Ama <laughs> iş istedikleri gibi olmuyor.
<laughs> Ama <laughs> bak, çok acayip ki <laughs> ortaya çıkan şey <laughs> Alex Murphy olmuş.
Alex Murphy.
Ya, yakışıyor mu abi şu ya Hatay'a? Ne diyorsun abi?
Abi yani yakışmamış, olmamış. Zaten Mehmet abiye de bizim için ciddi bir idol. Hatayspor taraftarı için. Ona da buradan selamlarımızı ve saygılarımızı iletiyoruz.
Ben de Mehmet abi tekrar kusura bakmasın abi yani. <laughs> Ben özür diliyorum abi senden hani. Bu işi yapanlar adına ben özür diliyorum. Olmaması lazımdı hani. Ama hatadan dönmüşler abi.
Evet, kaldırdılar.
Kaldırdılar.
Umarız.
Ciddi bir eleştiri geldi çünkü.
Evet. Umarız Mehmet abinin daha donanımlı, daha kaliteli bir heykeli orada olur.
Daha
Biz de gidip orada bir hatıra fotoğrafı çekiliriz. Yani gerçekten şeye çok benziyor ama ya. Hani Robocop'a gerçekten çok benziyor.
değil mi?
Hani mesela 100
Bunu yapan demek ki Mehmet abi de Robocop görüyormuş hani o zaman.
<laughs> olabilir.
<laughs> Öyle de bir şey olabilir.
Olabilir yani.
Hazır heykelden bahsetmişken Mehmet Yuf'a girmek istiyorum.
Evet, Mehmet Diouf. O da.
5-4'lük Eyüp galibiyetinde iki defa kaleye girdi. Atılan her penaltı atışında doğru noktayı buldu. Az daha da bir iki tane çıkaracaktı. Olmadı. Takımı sırtlıyor. Balı tükenmeyen arı kovanı olarak görüyorum.
Hı.
Adam her yerde.
Evet.
Mehmet Diouf için neler söylemek istersin abi?
Mehmet Diouf.
Ya şu heykele Mehmet Diouf yakışmaz mı? Hatay'a gelmiş geçmiş en ahlaklı, en verimli sporcu olarak.
Evet. Yani Hatayspor'un tarihinde çok ciddi oyuncular, çok ciddi karakterler var. Mehmet Diouf da bunlardan biri. Adam için söylenecek çok bir şey yok. Çünkü işine ciddi bir saygısı olan gerçek bir profesyonel. O adama zaten bütün tribünler maçta, Eyüp maçında özellikle tam anlamıyla bağrına bastı. Bir orada bir sadece müzikle alakalı bir sıkıntı oldu. Hani
Evet.
insanlar Mehmet Diouf'u tribüne çağırdığı halde o müzik yayını kesilmediği için Mehmet Diouf sadece bir el sallayıp içeri geçti.
Maç sonu erik dalı çaldılar.
Evet.
Takımla taraftar bütünleşemedi. Ve uzun zaman sonra ben ilk defa bir Çarşamba maçında abi işte kupa maçında bu kadar dolu tribünler gördüm. Normalde Batı tribünü bilet fiyatları 400-500 civarı değişiyordu. 20 lira yaptılar ve full bir Batı tribünü vardı.
Evet. Yani bu zaten fiyatları daha önce konuşmuştuk.
Hı hı.
Hani daha aşağı çekilirse
Ve etkili de bir tribün vardı abi.
Batı tribününde, özür diliyorum, statta yaklaşık 4900 bilet satılmıştı. Ama 4000 kişisi falan kameralarını çekmedi. O iş tribündeydi, Batı tribünündeydi. Ve etkili de oldu tribün. İyiydi yani. Ama işte maç sonu bu daha önce de yaşandı bu Erik Dalı konusu.
Sürekli yaşanıyor.
Hı hı.
Ankara'da mıyız abi yani? Neden Erik Dalı çalıyorsunuz ki?
Aynen. Hayır, istediğini çal, problem de değil ama hani ilk önce bir taraftarla bir kontak içinde olun.
Hı hı. Tabii.
Takım ciddi bir başarıyı orada yakaladı. 9 kişiyle rakibi eledi. Kalecisiz bir şekilde. Bırakın insanlar orada bir sinerji yarasın takımla. Daha buna hiç fırsat kalmadan müziği son ses dayayınca orada bir kopukluk da oldu. Takım direkt zaten içeriye geçti.
İçeri girdi.
Taraftar da tribünü terk etti zaten geç saat diye. Orada bir kopukluk oldu. Mehmet Yusuf'a geri dönmek istersek eğer büyük bir profesyonel. Umarız Hatay'da kalıcı olur. Yani futbol yaşantısını bitirdikten sonra da eğer buradan keyif alıyorsa şehirden, umarız idari veya teknik kadroda bizimle beraber çalışmaya devam eder.
Değil mi?
Çünkü gençlere gerçekten çok büyük bir örnek. Yani
Ben teknik kadro değil de idare kadroda olmasını düşünüyorum. Yönetim kadrosunun olmasını düşünüyorum.
olabilir.
Çünkü mevcut yönetimin bu düzeyde olduğuna inanmıyorum.
Evet.
Çünkü halktan kopuk bir yönetim var. Açık ve net. Yönetimimiz bir Kanada firmasıyla abi markalaşma sözleşmesi imzalamış. Ama hiç taraftarıyla beraber değil. Taraftarıyla bütünleşemiyor. Bu markalaşma şirketi nerede, ne yapıyor? Bu zamana kadar görmedik hiçbir şeyler. Sen taraftarını markalaştıramadıktan sonra istediğin kadar marka ol. Bir yarar olacağını sanmıyorum ki bir sürü de örneği var bunun şu an ligde. En basit örneği bence Başakşehir.
Evet.
Ne düşünüyorsun abi? Taraftar ve yönetim arasındaki ilişki, bilet politikası, bu tribünlerin kopukluğu hakkında. Ya bunu sürekli kendimizi tekrar düşürüyor gibi oluyoruz ama dile getirmemiz lazım. Çünkü bir organizasyon yok. Maalesef ki yok.
Ya ben artık o konu hakkında şöyle düşünüyorum. Mevcut yönetim ciddi bir taraftar kitlesi istemiyor diye düşünüyorum. Hem koordinasyonla ilgili bir sıkıntı var hem de bilet fiyatlarına baktığım zaman yönetimin zaten böyle bir telaşının olmadığını, maça kim geliyorsa gelsin, takımını desteklesin, bireysel veya toplu olarak maç bitsin, herkes evine gitsin.
Hı hı.
Yani herhangi bir tribünle ilgili yönetimin bir kaygısı, bir projesi olduğunu düşünmüyorum. Zaten olsa çok daha farklı bir tribün olur Hatay'da. Çünkü irili ufaklı da olsa bir potansiyeli var.
Potansiyel, irili ufaklı değil, potansiyel cidden var. Potansiyeli yönlendirecek kimse yok.
Evet, yani tek tribün, bunu daha önce de söylemiştik.
Hı hı.
Tek tribünde güzel bir birliktelik sağlanıp Zaten zor bir deplasmanız. Hani buradan puan almaları gerçekten zor rakiplerin.
Evet.
Bunu bir tık, iki tık üste çıkartabiliriz aslında. Ama şu an bunu kimseye yaklaşmıyor, yanaşmıyor. Son maç çıkışında ben birkaç arkadaşım Lütfü Başkan'la bu konuyu görüştüğünü bizzat şahit oldum.
Hı hı.
Lütfü Bey burada, Lütfü Başkan konuyu, daha doğrusu bu değerlendirmeyi Aydın Bey'e pasladı.
Yönetici arkadaşlara paslıyor.
Ama işte orada da bir kopukluk var yani pasladığı kişiyle tribünün arasında bir kopukluk var. Umarız iyi olur.
Olması lazım.
Evet.
Yani şehrin dinamiklerini tribünde yansıtmamız lazım.
Abi bilet fiyatlarını bak ben net söylüyorum. Bilet fiyatlarını bir yine aynı.
Evet. Açıklanmış vardı Başakşehir bilet fiyatları. Yine paket sistemini yapmışlar. Maraton Doğu Üst tribününden bahsedelim abi. 200 lira mı? 100 liraydı pardon.
Hı hı.
Gerek yok abi.
Hı hı. İşte çekmeleri lazım aşağı ama yapmıyorlar.
Mesela seninle de konuşuyorduk Konya'nın yaptığı sistemi, Samsunspor'un yaptığı sistemi.
Hı hı.
Hani o sistemi burada yaparsak sistemini anlatmak istersen belki yönetimimize bir fikir olur.
Yani sosyal medya hesaplarında paylaştılar. Hem Samsunspor hem Konyaspor.
Hı hı.
Özellikle ben Konyaspor'un yaptığı projeyi inanılmaz beğendim. Yani çok komik gelecek ama 5 tane boş su şişesini geri dönüşüme teslim ettikleri zaman oradaki tribün severlere, futbol severlere ücretsiz maç bileti yükleniyor. Yani bu hem doğaya katkı, bir bilinç oluşturma adına hem de insanlar geçip orada Konyaspor maçını izliyor. Bu çok farklı, hoş bir proje. Samsunspor genç, tam yaş aralığını hatırlamıyorum ama 12, 13, 14 yaş grubuna ücretsiz bilet yüklüyor. Yani hiçbir şey olmadan.
Hı hı. Zaten bu iş çekirdekten olur abi.
Tabii ki yani
Yani tohumu atacağız ki ileride yeşersin.
alttaki jenerasyona Hatayspor bilincini yükleyebilirseler, bizim jenerasyon asbelkader bunu biliyor.
Hı hı.
Ama daha alt jenerasyona bu Hatayspor felsefesini, Hataysporluluk psikolojisini aşılayabilirlerse bunun ileride uzun yıllar sonra ekmeğini gerçekten hem tribün olarak hem şehir olarak yeriz yani.
Yeriz evet. Şimdi buradan o zaman Lütfü Başkan'a seslenelim. Başkanım seni çok seviyoruz. Hatay'a Hatayspor'u kazandırdığın için son derece çok mutluyuz. Senden ricamız böyle bir takım kazandırdıktan sonra bir de Hatayspor'a bir tribün kazandırmanı rica ediyoruz. Bu işi ancak sen yapabilirsin diye düşünüyoruz. Çünkü ben yapamadım, benden öncekiler yapamadı. Yapabilecek insanları da göremiyorum. Hepimizi bir yerde toplayıp, maraton üst tribünde toplayıp güçlü, potansiyel olan bir Hatayspor yaratmanı senden rica ediyoruz.
Bunun örneğini şeyde gördük. Antep maçında, final maçında Başakşehir Stadı'nda bize maraton üst verildi.
Evet.
Kupa final maçında. Yani İstanbul tribünden hiçbir farkı yoktu.
Birçok Anadolu'nun ateş tribününden de farkımız yoktu abi. İnsanlar bağırmak istiyor, bağırmaya aç. Ne bağıracaklarını bilmiyor. Doğru yönlendirmeyle çok güzel işler çıkardık biz orada. İnanılmaz baskı kurduk.
Ya burada abi az çok biliyoruz yani yıllardan beri Hatay'dan yüksek miktarlar ödeyip İstanbul'a giden, maçları takip eden ciddi kitleler var burada.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu insanlar kendi şehir takımlarını da desteklerler. Ben buna eminim. Ya biliyoruz çevremizde bir sürü adam var ama dediğin gibi bir birliktelik sağlayamıyoruz. Bir organizasyon eksikliğimiz var. Herkes bir yerde.
Yönetim korkuyor abi bu işten.
Olabilir.
Yönetim korkuyor.
Neyden korkuyorsa, niye korkuyorsa.
Yani Lütfü Başkan'ı bilmiyorum ama onu ayrı tutuyorum. Nihat Başkan'ı da ayrı tutuyorum.
Hı hı.
Bence yönetim korkuyor abi.
Olabilir. Korkulacak insanlar değil yani onu. Ben çoğunu tanıyorum. Yani kimseye yiyip içecek...
<laughs> Korkulacak insanlar derken ben aklıma acayip geldi de abi. <laughs> Neyse toparlayalım abi.
Hı hı.
Süremiz de azalıyor.
Evet.
Başakşehir maçımız var. Ufak oraya da bir değinelim.
Başakşehir maçı tabii ki zor maç. Şampiyon bir takım. 2 sene öncenin şampiyonu. Lige çok kötü başlayıp Emre ile yükselişe geçmiş bir takım şu an. Bir de üstüne bizde eksikler var maalesef.
Evet.
Ribeiro yok. Yani o kadar çok eleştirdiğim bir adamın şu an Hatayspor'da vazgeçilmez olması enteresan. Çünkü ben hiç beğenmediğim bir...
Burada da bir Ömer Erdoğan katkısı ortaya çıkıyor.
Tabii. Evet. Yani adamı resmen yeniden yarattı. Onun gördüğü kırmızı kart bizi yarın orta sahada ciddi bir sıkıntıya sokabilir. Ki sokacaktır zaten. Zor maç yani ama 3 puan neden olmasın? Karakterli bir oyun, az hata. Bize kendi sahamızda pazar günü muhtemelen dolduramayız tribünleri ama
O zaten dolmayacak abi, dolmayacak.
aynen.
Dolmayacak yani.
Ama yine bir 10 bin kişiyle falan, 10 bin, 12 bin kişiyle bir miktar baskı uygulayıp belki maçı alabiliriz.
İnşallah. İnşallah ben de öyle umut ediyorum. Ekstra eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Teşekkür ediyorum. Yine başka bir yayında Başakşehir maçının değerlendirmesini yaparken yine farklı konulara da değiniriz. Keyifli oluyor.
İnşallah.
Seninle bir birliktelik, bir program yapmak benim hoşuma gidiyor.
Ben de o saçlardan sonra çok hani <laughs> keyif aldım açıkçası, ne yalan söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, Hatay.com'da sizlerle bugün Sivas maçını, Eyüp maçını, Çim Adamı, tribünleri değerlendirdik. Biraz da Başakşehir maçına değindik. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Hatayspor'da kalın, bizlerle kalın.